Ajan, hayat böyle herkesi kırıp dökerek geçmez. Bak etrafında ne kadar çok seni seven insan var. Üstelik hepsi de sen mutlu ol diye çabalayıp duruyorlar.
Sen bile mi?
O ne biçim laf lan? Tabii ki ben bile. Ben, annen.
Hayır biliyorum.
Ha, o kadar bozuz demek ya.
Servisim kaçıyor. Ben de servisimle gideceğim.
Ne servisi lan? Atla ben bırakırım seni.
Ben servisimle gideceğim.
Mehmetcan! Mehmetcan!
Alo, Ali. Ay iyi oldu vallahi aradın. Uyuyakalmışım kanepede. Ay, ay yerim tutulmuş, ben yatağıma gideyim. Hoşça kal.
Sağ ol, ben de iyiyim.
Sabah erkenden duruşmaya gireceğim. Davaya hazırlanıyorum.
Şeydeyim ben ya, huzur evinde. Yaşlı bir teyzem var ya benim. Onu ziyarete geldim.
Ha öyle mi? Tamam, ellerinden öpüyorum teyzenlerin. Hadi hoşça kal.
Hayırdır? O yaşlı teyzem ben mi oluyorum?
Olur mu öyle şey canım? Ali öyle birden telefonda şey yapınca ben...
Ne diyor?
Ellerinden öpüyor.
Saçmalama Bülent ya.
Vallahi teyzemle buluşacağımı söyleyince hemen inandı Ali.
Ha, sattın arkadaşını yani.
Eğer satmak için iyi bir nedenin varsa anında satacaksın. Hiç acımayacaksın.
Bak sen ya.
Ulan ufacık çocuktan dayak yiyorum. Yerden yere vuruyor beni yani. Bir de diyemiyorum, bir şey de yapamıyorum. Tam her şeyi yoluna koydum. Sinem'in yokluğuna alıştırdım kendimi. Karşıma Başak çıktı. Tamam Başak da bir Alex değil ama yani işte insana huzur veriyor. Hoşuma gidiyor benim. Yani elimi uzatsam bir şey olacak. Hani içim kıpır kıpır ediyor ama bir türlü uzatamıyorum işte. Olmuyor arasını satayım. Sen de bir şey söyle be. Hayvan gibi bakma öyle.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aşkın gözü kör olmuş olan kızı sevmiş. Yıllar geçmiş bir gün gelmiş. Senden de benden de yaramaz küçük ağa kalbimizin.